Ne iyi adam be!
Buyurun, buyurun. <laughs> Buyurun, buyurun, buyurun. Biraz küçüktür ama idare edersiniz.
Ah, sağ ol Kamil abi.
<laughs> İşte burası salonu. Şu tarafta yatak odası var. Nasıl? Beğendiniz değil mi?
Beğendiniz ne demek Kamil abi? Allah razı olsun.
Ben nikah muamelelerini 15 gün içinde tamamlarım. <laughs> Ha, hem biliyorsun, 7-8 aylığına bir Suriye seferi var. Dün söylediler, ben seni tavsiye ettim. Kucak dolusu para veriyorlar. <laughs> Dönüşte de kendi kamyonunu alacak paran olur. Kaçırma bu fırsatı evladım.
İyi ama... Ya Ceylan'ım?
<laughs> Canım, Ceylan'ın kaçmıyor ya, 7-8 ay dişini sıkarsın, olur biter. <laughs>
Ne düşünüyorsun?
Hiç.
Ben düşünüyorum.
Neyi?
Patronun Kamil Bey'in teklifini.
Hiç merak etme, gidecek değilim.
Gitmeni istiyorum.
Çıldırdın mı sen?
Eline çok para geçecekmiş İbrahim. Dönünce kendi işinde çalışmanı istiyorum.
Ama 8 ay bu. Nasıl beklersin?
Beklerim sevgilim. Senin için her şeyi yaparım. Ne olur. Benim için kabul et bu işi. Ben burada çalışır beklerim seni. Hem nikaha kadar 15 günümüz var. Her anı mutlulukla geçecek 15 gün.
Güle güle! Pasaportun dövizin hazır mı evladım? Konvoy başısın, sen hareket et.
Yolun açık olsun İbrahim.
Sağ ol. Tez dönerim Ceylan'ım.
Hadi İbrahim, acele et.
Ceylan'ım sana emanet.
Sen merak etme, öz kızım gibi bakarım ona. Hadi hareket edin, İlk buluşma yeri cilve gözü, hadi! Tamam tamam, sen onu merak etme dedim. Öz kızım gibi bakarım ona. Hem yarın fabrikada çalışmaya başlayacak.
Sen merak etme İbrahim'im, Kamil abi beni yalnız bırakmaz.
Patron, benim pasaport da tamam, çıkıyorum yola. Çık yola, tamam tamam.
İnşallah erkek olur. Yakışır sana be abi. Sağ ol.
Aa, sağ olasın memur abi, çok teşekkürler.
Sağ ol arkadaşım.
Nasıl İbrahim abi? Bir anda her şeyi hallettik değil mi?
<laughs> Evelallah be, evelallah.
Vakit de geldi ha, hemen yola çıkmalıyız.
Aha.
Hadi çocukların pasaportunu dağıtalım. Hey çocuklar, pasaportlar hazır.
Gelin bakalım. Al, bu senin. Bu senin.
Sağ ol.
Bu da senin. Benim pasaport nerede ya?
Bende kalmış abi.
Hay Allah, ver şunu.
Güzergahı biliyorsunuz, hadi eyvallah.
Hadi hayırlı yolculuklar.
Hadi bakalım. İyi yolculuklar anam. İyi yolculuklar. Tamamız değil mi?
Tamam abi.
Hadi bakalım, geldim. Hoppa. Hadi Allah yolumuzu açık etsin.
Sağ ol abi. Yolumuz açık olsun.
Kısmetse 2 gün sonra Şam'dayız.
İnşallah abi, inşallah. Kazalara bak be abi.
Dikkatsizlikten, uykusuzluktan.
Öyle. Sigara içer misin abi?
Yakarsan bir tane içerim.
Tabii.
Aha, Kız Kalesi göründü.
He, Suriye topraklarına girdik sayılır. Araplara bak abi, Yalelliler karpuz topluyorlar. <laughs>
Sınır kapısına geldik.
Evet, geldik.